Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün çok pratik kahvaltılık bir tarifim var. Ben fırında pişireceğim ama arzu ederseniz tavada da yapabilirsiniz. Böyle üzerine yumurta falan kıracağız. Çok kolay olacak. Hemen derince bir kabın içerisine ben burada pastırma kullandım ama sizler hemen hemen bir 4 dal bir pastırmaydı arkadaşlar. Çok değil. Minik minik doğradım. İster sucuk ya da sosisle küçük küçük doğrayıp ilave edebilirsiniz. Artık o size kalmış. İçinin suyu alınmış bir adet orta boydan biraz daha küçük domatesi küp küp doğradım. 2 tane de yeşil biber. Şimdi bunları içerisine baharatımı da ilave edeyim. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber, tuz, yarım çay kaşığı kadar kekik ve yarım çay kaşığı kadar da karabiber, onu da ilave ediyorum. Yarım çay bardağının birazını içerisine ilave edip şunu üzerine süreceğim, kenara ayırayım. Un falan kullanmıyoruz arkadaşlar. Hemen kenarda 2 tane orta boy patatesi rendeleyeceğim. 200 gram kadar da kaşar, onu da rendeleyeceğim. Hemen rendenin en büyük yeriyle rendeliyorum. Patatesi rendeledikten sonra hemen kaşarı da içerisine rendeliyorum. Yapmaya başlarken hemen fırınınızı açın arkadaşlar. 200 derecelik önceden ısıtılmış fırına atacağız. Tamamdır, kaşarımı da rendeledim. Malzemeleri güzelce karıştırayım. Bunun içerisine arzu ettiğinizi katıp çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Artık o tamamen size kalmış. Kırmızı biber ilave edebilirsiniz. Maydanoz katabilirsiniz. Arzu ettiğiniz gibi yapabilirsiniz. Kişi sayısına göre çoğaltabilirsiniz. Ben bunu 4 kişi olarak hazırladım. Üzerine 4 tane yumurta kıracağım. Tamamen karıştıktan sonra şöyle kenara alayım. Ben şöyle kare, her zaman herkesin evinde olan bir borcam kullanacağım. Ayırdığım yağın bir miktarını bolca yağlıyorum, tavayı içine döküp diğer kalanını da üzerine süreceğim. Rahat çıkması için muhakkak yağlayın. Hiç yağlı kağıt kullanmayın. Hazırladığım karışımı içine döküyorum.
Çok alttan yağsını almayın arkadaşlar. O yüzden şu üstten bir dağıtın. Düzeltme işini bence şöyle bardakla yapın. Daha, daha düzgün olacaktır. Daha da güzel yayılıyor. Şimdi bir tane kaşık yardımıyla şöyle 4 tane içine yumurta kırabileceğim bir alan açıyorum arkadaşlar, yuvarlak. Şöyle çok altını da boşluk bırakmayın. Yani tepsiye gelmesin denk. Şöyle kaşıkla kenar yapıyorum. İçlerine yumurta kıracağız. Altı muhakkak patates karışımından olsun. Direkt yoksa altına yapışabilir. Şöyle yer yapıyorum yuvarlak. Aynı şekilde buraya da. Hatta şöyle kaşıkla biraz zor oluyor arkadaşlar. Elinizle yapmanızı tavsiye ederim. Daha güzel yuvarlaklar açmak için bence elinizle yapın. Kaşıkla biraz daha zor oluyor. Hafif şöyle kenar yapıyorum. Havuz şeklinde ortalarını hazırladım. Kenara ayırdığım yağ üzerlerine sürüyorum. Daha iyi kızarması için. 200 derecelik fırına götürüyorum. Ortalama 10-15 dakika pişireceğim. Ondan sonra çıkartıp içerilerine yumurta kıracağım. Açtığımız çukurları. Tamamdır. Fırından çıkardım arkadaşlar. Tam 10 dakika iyice ısınmış fırına attım. Şöyle çukur yerleri biraz kapanmış olabilir. Kaşıkla tekrar hemen sıcağıyla genişletiyorum ki içerisine rahat yumurtalarımızı kıralım. İlk başta yerini belirlemiştim. Öyle, ne yapıyorsun anneciğim? Şimdi de iyice açıyorum ki yumurtalar çok dağılmasın. Ben 4 kişilik yaptığım için 4 adet yumurtayı yanıma aldım. Kabımın içine kırıyorum tek tek. İçerisine bırakıyorum. Yumurtalarınızı da dağıtmayın. Böyle bütün bütün.
Yumurtaların biraz tuz ekliyorum. Birazcık da kırmızı toz biber. Üstüne şöyle serpiyorum. Çok az da kekik. Şimdi tekrar fırına götürüyorum. Üzerindeki yumurtalar pişene kadar fırında tutuyorum. Fırından çıkardım arkadaşlar. Sizler yumurta pişimini daha çiğ seviyorsanız biraz daha az tutabilirsiniz. O tamamen size kalmış. Biz çok çiğ sevmediğimiz için iyice yumurtaları pişirdim. Şöyle dilimlere ayırıp servis tabağına alacağım. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Görüntü olarak da çok hoş. Muhakkak denemeniz gereken tariflerden biri. Hemen dilimleyip kenarlardan genişlettikten sonra servis tabağına alıyorum. Şöyle alttan biraz. Gerçekten görüntüsü çok güzel değil mi arkadaşlar? Bakar mısınız? Patatesler falan da gayet güzel böyle pişiyor. Şöyle keseyim, size ayrıntılı gösterip videomu burada bitireyim arkadaşlar. Umarım sizler çok daha güzelini yaparsınız. Videolarımı beğenip ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.